Değil abi.
Gidip bir şeyler
Videoyu açtım abi bu arada.
Ha?
Ne videosu lan gevşek.
Yusuf benim de aklımdan aynı şey geçiyor
YouTuber olacağım abi.
Youtuber mı olacaksın?
ya.
Hadi kalkın.
Abi YouTube'a selam verir misin?
Hadi kalkın.
De oğlum bu ibine alemine benim kardeşim giremez.
Ha.
Enver abi YouTube'a selam verir misin?
Yoldan çıktı. Ta en sevdiğim mami kafası bak bu hangisi?
Enver abi YouTube'a selam verir misin?
Selamünaleyküm YouTube.
Emirhan YouTube'a selam verir misin?
Selamünaleyküm.
Mustafa abi.
Şş, getir bir de.
Oğlum sen ne sikim adamsın lan?
Ben mi abi?
Sen sen.
Ha? Şş, kameraman sikerim seni ha.
Aa YouTube.
Yazayım bir şey üstüne yazmıyorum.
Yusuf abi.
Direkt sallıyorum.
Ne var lan?
YouTube'a selam verir misin abi?
Yok ya bir şey yazma.
Hay YouTube.
Yaz ki abileri abi yapan doğum tarihidir alayınızı bozarım.
Abi benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Senin hakkında
Ben düşünüyorum. Oğlum sen çok yalancı bir pezevenksin.
Kime yapıyoruz bunu?
Nereye buraya mı bakıyorsun? Çok yalancı bir adamsın.
Aynen abi.
vlog çekiyor.
Gerçekten yalanı yazıyorsun.
Duydun mu lan? Ha?
Sen şu an tokatlanmıyorsan çevir bu adamın kardeşisin diye.
Bir de Çağlar'ın abisisin diyor. Duydun mu? Ha?
Gülme.
Özür dilerim abi.
Bu vlogu nerede paylaşacağım bunu?
YouTube'da ama gizli olarak. Sadece linki attığım kişiler izleyebilecek.
Ha.
Yakın arkadaşlara atacağım onu da.
Genel hayat ne olacak?
Abi şimdi izleyene niye küfür ediyor?
İstediğimi ederim lan amına koyayım.
Hatta gece hepimiz narkotik.
Yusuf abi bir yorum yapar mısın?
Yusuf abi şu an işte.
McQueen bugün çok üzgün.
Yusuf, şş, Yusuf, Yusuf. O bak o kameraya sanki alım satım bitmiş kapı çıkışında sana komisyon vermemek için yüzüne bakmamış bir alıcıyla konuşuyormuş gibi konuş.
Kim lan o?
Gereken tepkiyi ver Sofi.
Yüzde iki mi verin lan? Yüzde iki.
Bakıcı da kendisi geliyor.
Yüzde iki mi verin lan diyor.
Kamera nerede?
Kamera bak şurada abi.
Yüzde iki mi verin oğlum? Yüzde iki lan sadece.
Sofi hala vermemeye devam ediyor Sofi.
Oğlum bak sikerim ha. Şş. Oğlum bu ne lan?
Videoda o gün abi.
Bu nereye kaydediyor?
Sofi, seni daireye götürmüşler ama dairenin anahtarı yok.
Ananı avradını sikeyim. Yedi, yedi sülalesini sikerim.
Böyle yapsana, böyle yapsana.
Sofi, Sofi.
Çarpışırsınız.
Daha da kötüsü anahtar sonradan gelmiş ama evi gezdirdiğin 55 yaşındaki amca çaktırmadan tam salonun köşelerini gezerken senin götü avuçlamış.
Ananı sikeyim.
Eyvah, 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 eyvah.
Sofi hadi tepkini koy Sofi.
İmkansız.
Erzurumların.
Hay YouTube.
Keşke Emin de olaydı ya.
Şimdi şöyle Enver abi sana da bir soru soralım.
Erzurumların.
Sen eşkalini göster istiyorsan.
Sor.
Abi Mustafa abi yaratıcılığını konuşur musun?
Ne anlatıyorsun lan lavuk?
Hani Yusuf abi dediniz ya eşkal yaptı. Yüz,
Eşkal mi?
Yüzde iki
yüz ifadesi yaptı ya.
Amcık soruyu sen soracaksın.
komisyon veren.
Tamam.
Ben sorayım mı?
Göt YouTuber sen. YouTuber olan sen değil
Ben sorayım mı?
Abi tamam buldum soruyu.
misin?
Bir dakika önce ben sorabilir miyim?
Ben sorayım mı? Ben sorayım mı?
Sor.
Şu an tam çıkıyor mu abi?
Çıkıyor.
Abi bir tane kız...
Bir şey yok kanka bir şey haber haber etme.
Ha.
Ben buraları keserim. Ben buraları keserim.
Buraları kes kes kardeşim, buraları kes.
Ya da sansürlerim.
Yo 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 kesme kesme. Bu onun için şereftir.
Ben bunu da satacağım.
At bir şey olmaz.
Abime bir soru sorun abi.
Abine biat et.
Evet.
Abinin elini öp ilk
Şş, dur
Havuzda,
önce.
çevir çevir.
havuzda şaka.
Hatırlamıyorum ki oğlum kafam çok iyi.
Oğlum atma bunu. Mehmetcan abi.
Sikim Mehmetcan abine at amına koyayım.
Abi pay- paylaşacağım bu arada. Videoyu izledikten sonra çağrı sil, çağrı kaldır.
Paylaşacak mı?
Oğlum salak falan derim onun payı.
Oraları sansürleyeceğim abi.
Oğlum bu arada her yer açık sesimiz gidiyor ha bağırmayın çok.
E ne kaldı oğlum? Bir, bir, Şş, şş.
Harbi full beef.
bir saattir küfür ediyoruz. Ne kalacak?
Hayır her küfürü silmeyeceğim.
Tam baştan çek o zaman oğlum.
Ama burayı da paylaşayım.
Ya o kız zaten.
Te- telefonumu getirir misin?
Emir abi benim hakkımda bir yorum yapar mısın?
Telefonumu getirir misin?
Başladık. Bu sefer direkt kameraman profesyonel çekim.
Sor çağrı
Soru soracak.
Şimdi Yusuf abiye tekrar yapalım abi. Şimdi komikliğe gitti.
Hayır ön kameradan çek. Bizim kendimizi görmemiz lazım. Mimiklerimizi, jestlerimizi.
Oğlum kardeşin öldü kardeşin.
Abi daha doğal.
Amına kameranı sikim çocuk düştü.
Yusuf abi CS'de tam böyle rank maçında kaybediyorsun. Abim yüzünden abim gidiyor. 5 vs yok nasıl 1 vs 1'de kaybediyor.
Amına koyayım sen git fen lisesi oku sonra YouTuber olacağım de salak.
Aptal aptal bu çocuktan bir sikim olmaz mı?
3 sene mezuna kal.
Sikim adam çağırır.
Harbi bu çocuktan bir sikim olmaz.
Oğlum Efes Pilsen saat vermiş lan buraya.
Çağrı hiç heveslenme ha adam olurum şöyle olurum. Bir, bir bok olmaz sana.
Biz delikanlıyız abi çok şükür.
Bundan bir tatlıyı versene bana.
Aynen Çağrı aynen.
E abi bir, bir ko- hani az önce sohbet döndü. Video bok oldu en son. Bunda niye hiç sohbet yok?
Oğlum biz çünkü çirkinleşiyoruz anladın mı? Küfür ve hakaret doğamızda var.
Çağrı biz biz çirkin insanlarız Çağrı. Anladın mı?
Değil mi abi?
Aynen.
Benim diğer abilerime benzemezsiniz.
Senin diğer abilerin kim? Senin bizden başka abin var Senin bizden başka abin var mı?
Yok.
Aferin. Orayı başar, orayı izleyelim.
İzle.
Büyük
Var ya.
Bizim bir olayımız yok ki.
ihtimal birisi demiştir ki ona sen buranın ilk ve son
Ya öyle değil.
Seni sikerim o kamerayı
sahibisin demiştir.
Aynen var ya köşeyi
kapat.
Ama vlog çek dedin abi.
Öyle bir şey demedim oğlum.
Aa yok lan o belli aga.
Tamam abi.
Bu şey sitelerin olduğu yerin sahibi olan bilmem ne
Kapatsana oğlum. Kapat lan.
Abi çekeyim mi çekmeyeyim mi karar verin.
hanım var ya.
Sen keyfine bak koçum.
Allah Allah. Çoban, çoban şu
Tamam ben keyfimi...
Sen abinden torpillisin.
babam tanıyor dedesini de ölmüş dedesinden kalma. Şey de o karının heykele burger yaptılar ya Yalçın Kayalar orası da o karının.
Valentines aa. Çok
Ha so
Dedesi çobanmış
el sağlı bile.
Ha sofis.
buralarda ya Aysun Hanım mıydı neydi?
Hasso.
Dedesi çobanmış buralarda.
Bak o kamerayı bir daha bana o kadar yakın
Özür
Karı
sokarsan senin belanı
dilerim abi.
dönem almış buraları.
sikerim.
Tamam abi. özür-
Sitelerin olduğu yerler de onlar.
Abinin yanında. Üstüne de abini sikerim.
Nasıl? Evli evli lan 35-45 yaşında.
Abi ben bunları nasıl paylaşacağım ya?
Tanıyorum ya.
Orası da senin problemin koçum.
Abi oraya mı taşınacak?
Neyse uyarı olarak küfür yazarım.
Bak bu siteler dahil ileri kadarına buraya kadar da karının.
Emirhan bir yorum yapar mısın?
Dededen kaldı
Ne hakkında yapayım?
Geceye hakkında.
Şunları çek bakayım eşit mi?
Aa, çok hoş bir gece.
Çekeyim.
Günah günah.
Lan salak orayı değil lan şurayı lan.
Bu gençlerin hali çok kötü.
Işık tutacaksın oğlum çek dedim yani oraya ışık vur.
Gençlerin hali çok kötü.
Oradan bir üçlü sarı mıydı?
Dur abi. Üstümde öyle görünce.
Allah için bir yandan baksana.
Sesini kes.
Hey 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 hey.
Tamam abi özür.
Gel şöyle yorum yapacağım ya.
Işık tut gel ışık tut çekerek.
Bak Mustafa şey Yusuf abi tutuyor gel yorum yap.
Eşit mi?
Gel yorum yap.
Gece hakkında çok güzel bir yorum yapacağım. Çok nezide ve güzel bir geceydi.
Herkes çok terbiyeli.
Herkes çok kaliteli insanlar terbiyeden de özel.
Değil mi? Bence izleyenler ailesiyle beraber izleyebilir bunu. Annesiyle babasıyla.
Ya İsteyen izlesin, istemeyen izlemesin. Onların kendi tercihi. Zaten sonuçta efendim abi.
Emirhan bir duble içersin.
Abi içmiyorum ben viski.
Niye?
İçmiyorum.
Bozuyor mu seni?
Beni direkt bozuyor.
Mustafa abi sana da söyleyeyim.
Oğlum biraz uzaklaş, biraz uzaklaş.
Sence tamam. Bu vlogu izleyenler ailesiyle beraber izleyebilir. Herkes çok terbiyeli takındı çünkü değil mi abi?
Kardeşim tabii ki de izleyebilir. Biz burada o masum çocuklara aslında sokağın nasıl olduğunu gösteriyoruz. Yani aileler bilinçlenecek.
Genel izleyici kitlesi için uygundur. Anladın mı? Herkes 7'den 70'e, 7'den 70'e herkes izleyebilir.
İzleyenler Zürafa sokak.
Aynen.
Hepsinin
Karaköy Zürafa Sokak. Farklı zamına koyayım.
Barış'ı sikeyim mi yani?
Aynen.
Ben de Barış'ı sikeyim. Senin adın Barış mı?
Hayır.
Olsaydı sikerdik.
Neyse izleyenlerde Barış yoktur abi
Şuna da enerji doldu sadece.
İzle inşallah barış yoktur.
büyük bir ihtimalle. Yok yok. Benim Barış diye bir arkadaşım yok.
Yoksa eğer bize sinirlenirse böyle
Yusuf abi sen ne düşünüyorsun? Gece bir yorum yapabilir misin?
Çekme o karıyı amına koyayım.
Diyarbakırlıymış. Adı adı Bahtiyar.
Bir şarkı açar mısınız ya?
Suçuysa çalmakmış.
benim telefonum
Şimdi işeceğim, destur diyeceğim çekme oraları.
Tamammış öyle.
Buraları kesersin.
<laughs> Tamam abi desturda.
Çek orayı.
Ben şuraya işedim ben buraya işedim.
Ben de Mustafa ile beraber içeceğim oraları da kes.
Ha. İzleyiciler bunlara asla bunları görmek istiyor.
Orayı da çekelim.
Bu genel izleyici kitlesinden ziyade
Abi senin gece hakkında yorumunu alabilir miyiz?
Hepiniz de.
Benim mi?
Ha.
Al şuradan.
Ben içmiyorum lan.
Oğlum alkol değil bu enerji.
Aga bir geceye daha başlıyoruz. Büyük ihtimal bu gecenin de bir,
Ben de Valla.
Lan salak görmüyor musun enerji?
bir şeyler olacak gibi duruyor.
Bak.
Valla tadını anlarım.
Allah kerim Fatih Terim mi?
Hayırlısı inşallah kendimi kaybetmem. Yine bir şey- yine ama
Yusuf abi. Beni seviyor musun?
Seni çok seviyorum.
Ben bunu içmiyorum.
Ben de seni abim.
e, bir şey belirteceğim.
Çağır al sen.
Ne bu?
Bugün bugün challenge yapmıyoruz.
Viskiyi seçerim.
Ondan dolayı
Abi buna viski döker misin?
Çağrı seni döverim ha.
Bak şuraya yeşil kaça.
Şaka yaptım.
Ondan dolayı sen kameraman olduğu için kendinde olman lazım.
Döveyim mi? Döveyim mi?
Ha doğru.
Döveyim mi?
Ne?
Alayım mı aklını?
Yok alma şimdi. O bize lazım.
Ee, Emrah
Kameraman o.
Şimdi Mustafa abi.
şunu bırakın alır mısın?
Al bir de şuradan.
Ben
Abi destur demedin ya şu an çekebilir miyim?
şimdi before after
Ben
Destur dedim oğlum.
yapacağız.
içmeyeceğim ya yok yok.
Ben niye duymadım abi?
Niye ya?
Şu an efendim?
Çağrı before after yapacağız. Şimdi biz
Ha şey abi şimdi şey şey.
Aynen aynen. Yusuf bir fotoğraf çeksene.
Instagram'da var ya.
Yaşasın ırkımız, Çin'e
Ben çekeyim dur.
Çin'e bedel kırkımız.
bedel kırkımız.
Dur ben de geliyorum. Ben de viskilerle.
Ha viski bardağı, viski bardağı.
Oğlum dur bir dakika Türk gençliğinin öyle
Dur orayı benim.
Olmamasın söyle.
Tamam.
Niye?
Bu şeyleri söyle değil.
Vloga son gaz devam.
Söyle de bir şeyler içiyoruz de.
Güzel fotoğraf çekildik. Fotoğraf görebilir miyiz Emren Bey?
Eğer sen çünkü şeyde irtibatta ya.
Dur parlaklık kısmı.
Oğlum sen ciddi ciddi bunları YouTube'a mı atacaksın?
Atab atamaz mıyım abi?
Bak oğlum sen dedim ki o kamerayı bana o kadar yakından tutma seni sikerim.
<laughs> Abi sen gelip bakıyorsun. Bak ben uzaklaşıyorum sen.
Uzaklaş öyle çevir oğlum.
Ha tamam abi özür dilerim abi.
Tamam affettim.
Teşekkür ederim abi. Şöyle çok kaliteli fotoğraf değil mi hocam?
Evet çünkü önceden bir fotoğrafçılık geçmişim var. Peki bunu gördün mü?
Abi. Dur bir dakika şu an aklıma şey geldi.
Reklam kardeşim, reklam yiyeceğiz oraya.
Tamam. Yapalım reklamı.
Enver Meriç, Emlak ve Borsa.
Evet şöyle ben Enver Meriç'in reklamını güzelce yapayım. Herhangi bir sıkıntınız olduğunu arayabilirsiniz.
Kardeşimin reklama ihtiyacı yok koçum.
Keşke seni hep her zaman böyle yanımızda olsaydın. Çekseydim.
Şimdi benim ilk içkim.
Bu benim ilk içkim ama bu bugün olmaz ki biz az içeceğiz bugün.
Bu viski.
Az mı içeceğiz?
Evet.
Ya yine de olmaz.
Zehir
Bu benim
Enver abi.
gibi olmuş. He.
Ben Enver Meriç bu benim ilk içkim.
Ben Enver Meriç. Bu benim ilk içkim değil ben 12 yıldır içiyorum.
Hayır abi bugünün ilk.
Bugünün ilk içkisi abi.
Bugün de ilk içkisi de sabah ekstra içtim bir tane.
Bu saatin.
Mustafa abi.
Bu sadece Red Bull.
<laughs> Kesinlikle viski yok.
Kesinlikle viski yok.
Yusuf abi.
Elma suyu.
Oğlum sen ağır müptezelsin lan.
Getir bu arada getir getir.
İçmese de içti derler.
De- Dereköy'de bir buçuk dönüm arazi aldık bugün satılık.
Aynen.
Bak.
Yusuf abi sen de hemen bir tur yap reklamı.
Kardeşim 3 artı 1 Fatih Caddesi'nde deprem öncesi. Asansör yok 7. kat. Aşağı yakın.
Çevir bana.
Deprem öncesi olduğuna bakmayın bakımları yapıldı ha kolonlar da sağlam.
Bunu şeye eee abone ol özel paylaş.
Eğer deprem olursa
Fakirler izlemesin alamazlar aslında.
Bu, bu video abonelere özel.
Özel. Çok özel.
Emirhan sen ne satıyorsun?
İndirim var gramı 250 lira.
Ne?
Ne satıyor?
Ben, ben şu an bir şey satmıyorum.
Aa, isim vermesene Tezcan.
Bir şey
Gramı 250 lira dedim ne dedim belki altı da bunu.
Bu arada çek, çek senet olur alacağınız yerce aracı arabuluculuk yapılır her türlü.
Öyle.
Abi peki niye günlük ev kiralamıyorsunuz?
Çek kırılır senet bozulur. Nasıl?
Niye günlük?
Fuhuş akar bak.
Baksana bir bize.
Esrar var, eroin var.
Manuk manuk yana mı benziyoruz amcık?
Ha bak gel buraya, gel buraya gel, buraya gel. Bak.
Sen tanımazsın şimdi onu da.
Şş, bak.
Ya Pınar Çınarcık'ta anasını sikmişler ya.
Amına şş. Mami Mustafa Mustafa Lavuğa tokadı bir çaktı amına koyayım.
Abi olayı videoya anlatır mısın?
Şimdi bir gün yine efkarlı ve esrarlı olduğumuz bir geceydi.
Çok doğru.
Ama ben yoktum.
Çikolata yersin Gundi.
Ver bakalım.
Oldukça oldukça gergindik.
Oğlum şu çikolatayı bitirmeyin viski içiyoruz ciğerimiz yanıyor ya.
Bir tane yiyebilir miyim abi?
Yiyemezsin sen.
Bir bayramlık çikolata mı bu amcık?
Sadece viski içenler ben içemiyorum.
Tamam abi evet. Evet efkarlı içiyordun.
Teşekkür ederim. Yok çok içtik içtik.
Bayağı içtik.
Efkarlı değil çok. İstanbul'a demişsiniz başta.
Yok sabah namazını Çınarcık Merkez Camii'nde kılalım diye bir teklif geldi bize.
Emin dedi herhalde o.
Çünkü saat dört buçuk sularıydı böyle.
Aynen.
Namaz geliyor demiş biri.
Bir Rahman'a geldik.
Böyle işaret veriyor herkes kalkıyor falan filan amına koyayım.
En çekmen gereken yerleri çekmiyorsun.
Hayır abi. Ha, anlat abi.
Şimdi Mami kafeyi kafeyi
Pizza Bros'u mu anlatıyor?
Pizza burası aynen.
aramışlar tamam mı?
Tamam.
Pizza burası daha güzel.
Şey sipariş telefonunu. Doldursana bir yandan benim bardak orada.
Evet abi.
Konuşun içim dolduruyor.
Ha, aynen kanka için de.
Kameraya doğru anlatırsan abi.
Kafeyi aramışlar. Demişler ki işte biz Pizza Bros'tan arıyoruz. Ee, bizim menüyü kopyalamışsınız. İsterseniz danışmanlık hizmeti verelim.
Kayınvalideye mi arıyorlar?
Sizi mi arıyor abi?
Kayınvalide mi?
Dükkanı arıyorlar işte sipariş aldın Yağmur açıyor.
Dükkanı.
Diyor ki danışmanlık hizmeti verelim size istiyorsanız.
Yağmur açıyor. Kim diyor bunu kanka?
Anladın mı?
Yağmur
Pizza
Tekin mi diyor?
Pizza burası.
Bros'tan arıyoruz diyor. Yok Tekin devretmiş ya.
Tekin devret. Devret oraya Lazlara.
Ondan sonra ben o gün Tekin'i aradım işte. Tekin dedi ben halledeceğim. Ben gittim oraya karı vardı. Karıya dedim ki buranın dedim yetkili arkadaş kim falan filan. Ne oldu dedi. Dedim onunla bir şey konuşacağım. Şu an dedi yetkili yok falan filan böyle anladın mı? Karıyla birazcık konuştuk ettik. Karı diye döndüm gittim. Gecesinde işte düğündeyiz aynen.
Olması gereken çünkü. Anladın mı? Bizim kadınla işimiz olmaz.
Gecesinde düğündeyiz işte biz tamam mı? İçtik ettik falan baktım böyle kapanış saatine doğru geliyor saat 12 falan. Mustafa'ya dedim bir gidip bakacağım ben. Mustafa dedi ben dedim. Dedim bak vurursun dedim birine.
Yok ben yanlış anladım. Ben zannettim sen ilk önce kardeşimin kafeye pizza yemeye gidiyorsun. Ha tamam dedim dayı gitsen o zaman dedim ya ben sana.
He. Mustafa dedim sen dedim vurursun
Ha sen ondan git diyorsun.
Hayır aynen.
şimdi.
Döversin birine falan. Dedim ben gideyim yok dedi vallahi dedi şey yapmayacağım. İyi dedim gidelim. Enfidan bizi götürdü yine sağ olsun.
Sen ne dersen o dedim kardeşime.
Ondan sonra gittik sokağa girerken köşeye Tekin kafe açtı. Tekin gördü zaten anladı bir sikim olacağını.
Tekin köşede o tam Lupin değil mi?
Lupin var ya Lupin'i açmış.
Hmm, güzel yer.
Balıkçı vardı ya eski Erdinç'in orası.
Aynen.
Ondan sonra Tekin gördü zaten bir sikim olacağını anladı. Dedim bir şey yok dedim konuşacağız arkamı dön bir döndüm Mustafa kafenin kapısında amına koyayım. Gittik Bros'a millet de oturuyor az çok. Saat 12 falandı galiba muhtemelen.
Zaten sakinliği de yani doluydu.
Aynen. Ben mi Mustafa mı ne birimiz dedi danışmanlık hizmeti almaya geldik. Burada dedik danışmanlık hizmeti veren biri var. O arkadaşı bir çağırın buraya falan.
Danışmanlık versin.
Ha, içeride çalışan çocuklar Mustafa'yı tanıyormuş zaten. Abi dedim çağıralım falan. Bir tane baktık Kopil geliyor yanında da iki kişi vardı değil mi?
Hmm.
Yan kafeden mi çıktılar ne böyle geliyorlar amına koyayım dayı dayı.
Yandan.
Geldi amına kodum çocuğu dedim danışmanlık hizmeti veriyormuşsun onu konuşmaya geldik falan. Ondan sonra dedi oturun çay söyleyelim falan filan hesabı oldu. Mustafa ondan sonra kanka devamı sende.
Ondan sonra
Evet Mustafa Bey.
Ben de birazcık kesik kesik oralar.
Sen hatırlıyor musun kuzen oralarını?
kopuk.
Ben çok iyi hatırlıyorum.
E tam sen anlat.
Anlat Enfidan.
Ondan sonra sen
Enfidan.
Sen anlat o zaman.
Sendeyiz.
Ben tam konuşmaları duymadım ama Mustafa abi orada bir Lava abi böyle sert sert bakıyordu zaten. Orada Enver abiyle Lavuk konuşuyordu.
Sen konuşmayı duymamışsın. <laughs> Nereden bileceğiz? Konuşma lazım bize.
Dur dur en, en can alıcı noktaya geliyorum.
Ha.
Ondan sonra komple sokakta bir yankılanan bir ses. Mustafa abinin çocuğa bağırışı. Ne orada nasıl bağırdın abi tam
Ha.
Ben de
hatırlamıyorum.
Çocuğa bir bağırıyor amına koyayım.
hatırlamıyorum.
Ne dedin kuzen?
Ya çocuk konuşuyorduk tam tamam mı böyle? Kendini şey yapmaya çalışıyor diyor. Ben daha önce başka kafeler diyor danışmanlık hizmeti verdim. Kötü bir şey söylemedim ben falan filan muhabbeti.
Ya siktir amına.
Lan dedim oğlum amına koyayım. Karşında dedim bayan varsa telefonu kapatacaksın dedim amcık. Beni dedim arasan erkek çıksa karşına amına koyayım küfürleşelim dedim anladın mı? Bir şekilde dedim çözeriz. Karşına abi haklısınız abi şöyle abi böyle yanına gelenler de pis pis oldu amına koyayım. Tepeden izliyorlar öyle kimseden ses soluk çıkmıyor. O ara biri yüksek sesle konuşma dedi Mustafa'ya tamam mı? O çocuklardan biri. <laughs> Mustafa da böyle yaptı.
Hayır öyle olmadı kanka. Ben ben lavuğa bağırdım.
Öyle oldu.
Sesini yükseltme kardeşim. Yükseltirsem ne olur lan dedim. Sustu.
Hmm.
Sesini yükseltme mi dedi biri?
Ben bağırdıktan sonra dedi.
Yüksek sesle konuşma. Sen bağırdıktan sonra yüksek sesle konuşma mı? Mustafa dedi, sesimi yükseltirsem ne olur lan dedi. Bütün bütün sokakta <laughs> sustu amına koyayım o ara.
Sokak inle de.
Ondan sonra işte abi de abi abi de abi falan. Lan işin komiği Tekin geldi tamam mı arkadan hemen bir şey çıkacaktı.
Bak ben şimdi sen anlattık sen anlattıkça kudurdum gidelim pizza burası.
Peki de öyle oturuyor.
Oğlum abi de abi öbür gün özür dilemeye aradılar zaten şey kafe.
Bir daha gidelim. Be- beleş pizza yiyelim işte.
Şş. Tekin geldi tamam mı? Tekin Mustafa'ya abi diyor amına koyayım.
Burada keseyim mi abi videoyu?
Dur.
Şey isim veriyorsun ya.
Yok yok Tekin Mustafa'ya abi diyor.
Amcık başından beri isim veriyor. Gör- duymuyor musun?
Tekin Mustafa'ya abi diyor. Mustafa Tekin'e abi diyor.
Sen abi dediğin için abi dedi.
Öyle bir karmaşa var. Ama başta Mustafa Tekin'in kim olduğunu bilmiyor ya. Baktım Tekin'e de yürüyor amına koyayım.
Tekin'in de sikecek Tekin de böyle yapıyor. Diyor ki ya abla bizim ablamız diyor bacımızdır bizim diyor. Dünyalar tatlısı insanlar <laughs> falan. Bak baktım Mustafa sikecek mi? Mustafa'ya Tekin Mustafa'ya abi diyor. <laughs> Mustafa Tekin abi diyor. Ortada bir karmaşa. Orada bir de sinirden ben o gelen çayı kaynar kaynar içmişim. Öbür gün bir kalktım ağzımın içi yanmış komple amına koyayım.
Valla. Ama bir de yüksektik.
Aynen.
Sen
Evet vlog kapanış Enver abi.
He.
Vlogu kapatır mısın? Herkese videoyu izledikleri için. Videonun sonunda bunu izleyecekler. Özür diler misin abi küfürler için?
Dilemem.
Şahsi yapılan küfürler.
Hepsi dilemiyorum. Abone olun.
Like atsınlar mı abi?
Like da atın.
Egzozu dinlet egzozu.
Çağrı'ya abone olun. Çağrı'yı takip edin.
Devam olacak mı vlogların?
Devamı olacak.
Meriç gayrimenkul.
Çek senet varsa getirin.
Tamamdır.
Çek kırılır, senet bozulur.
Yusuf abi sen de videoyu kapatır mısın?
Egzozu dinlet.
Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Allah'a emanet olun.
Yazıyorsun arkadaşım. Amına koyayım bankaya götür ya da boş
Dikkat edin kendinize.
Egzozu dinletir misin?
iş yani.
Bir saniye Mustafa abi.
Her şey güzel. Senedi parçalamak güzel de.
Abi video kapanış konuşmasını yapar mısın?
Bu ne oluyor? Ben bilmiyorum onu. Taksi kartı
Eee,
Abi o seksi ses tonuyla.
bin lira senet devralıyor. Gidiyorsun sen parayı al.
ne demek istiyorsun?
Aynen bu abi.
Ver.
Ee, az önce de söylediğimiz gibi
Nasıl paylaşacağım onu düşünüyorum.
senin problemin. Ha bunu paylaşırsan sikerim.
Niye?
Çünkü bunlar özel ve gizli bilgiler. Samimiyetten söylenen sözler. Biz bize.
Tamam samimi kişiler izleyecek.
Kamera karşısında söylenecek şeyler değil bunlar.
Tamam bir de kamera karşısında şi- söylenecek şeyler söyler misin?
Ee, arkadaşlar Allah'a emanet olun.
O çek karşılığı.
Buradan hep
Abi niye milletik?
Şimdi banka ismi yazıyor
Abi bir sıkıntılar oldu mu arasınlar mı seni?
Tamam kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kabartma yazıyor, çeki veriyorsun yazdığını.
Sıkıntısı olan aramasın. Beni sadece kardeşlerim arayabilir.
Adam yazardan para
Ben kardeşim miyim abi?
Biz iyilik meleği değiliz.
Yarraya yedin ya.
Kimsenin kurtarıcısı da değiliz.
Ben kurt
Adamı sikeriz.
Çeki götüreceksin de adamdan parayı alacak da silah
ben kurtarıcı meleğim misin sen benim abi?
Evet senin kurtarıcı meleğin olabiliriz.
çekecek de
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Rica ederim.
Bir de canım abim, öz abim.
Bir sikim yapamaz.
Abim videoyu kapatır mısın?
Çek boş amına koyayım.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Gidiyoruz.
Ha? Gidiyor son susturucuyu mu söktünüz arabanın?
Hadi.
Ama abi.
Abi Enver abi.
Ne yaptınız? Partikül tıkanmış o zaman.
Son bir tek bir.
Alkol içiyoruz amcık nasıl tek? Oğlum alkol içiyoruz nasıl tektir verelim? Amına koyayım şişeyi kıracağım kafanda.
Orada köprüden
Evet arkadaşlar.
Aha.
yanıma geldi ya.
Zorlu bir yolculukla
Abi beşi
Çıkmayacaktım ben normalde.
otele geldik. Akın abi izliyor.
Kamyon geldi sen çıkınca götümden çıktım.
Abi video selam söyler misin?
Araba bağırıyor ama beşinci vitesteyim zorluyorum dedim kesin kayacak için basacak için.
Merhaba. Ne nasıl selam?
Video
Ben basıyorum.
Bekledim zaten frene falan bastım.
abi YouTube'a atacağım.
YouTube'a böyle bir şey
Ben basıyorum git. Ben hala aynı hızdayım abi sen gittin artık.
YouTube'a atacağım abi.
Ne biliyor lan?
Vlog çektik abi.
Bekledim oğlum seni zaten.
Günümüzü vlog çektik ve mükemmel bir gün.
Ha?
Sadece yakın arkadaşlarımı izlettireceğim.
Niye lan?
Hmm, merhaba oğlum.
Ne bileyim ne yapalım şey falan.
Selam ver abi.
Sonra da çekilmedi kenara.
Kariyerini anlat. Ne iş yaparsın?
Ha.
Ben de kırdım ben onu direkt.
Unuttum.
Şey.
Senin yüzünden 100 liralık elimi yaktım oğlum.
Benim de ışıkları gitti.
Vurduruyor
Siktir lan pezevenk. Şimdi. Arkadaşlar doğru diyor vurduruyor.
Ne kadar güzel vlog çekiyor lan bu. Sen bizim vlogları bir izlesen var ya.
Abi var ya.
Sen var ya. Var ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hala abone hala abone
Video.
Akın.
olmayan varsa harbi
Akın.
Ayıp adama.
ayıp ediyorsunuz.
Ayıp adama.
Adapte oldular hepsi bak görüyor musun?
Yarın öbür gün karanlık sokakların şahidi olmaz. Diz kapaklarınızı atarım. Onu baştan söyleyeyim. Abone olun.
Atarım mı attırırım mı?
Atarım atar. Attırırım.
Attırırım.
Cezası çok çoğaldı. 20 küsür milyar oldu. Attırırım.
Şey demedik mi biz ya?
Siz en iyisi abone olun. Bir de bu Çağrı, Çağrı'yı Çağatay.
İşte reis geldi bir saniye.
Ne lan sen?
Beyler beyler beyler
Ça-
Çağrı.
beyler beyler beyler.
Çağdaş. Çağdaş'ı takip edin.
Serp oldu yukarıda.
He?
Serp oldu yukarıda.
Mustafa abi.
Baştan söyleseydin keşke.
Bak bak.
Harbiden ama Biraz yaklaştır bakayım.
Selam söyler misin abi video? Dur abi şarjdan çıkarmam lazım. Buyur abi.
Nereye bakıyoruz? Ee,
Şu bak abi şu parmak parmağımın olduğu yere. Küfür etme.
piyasa yani piyasa ayağını denk alsın yani. Demek istediğimiz o.
Aynen öyle.
Herkes haddini bilsin.
Emrah Fidan'a karşı değil mi abi?
Ben yorum yapmıyorum.
Oğlum vlogu kapatmadık mı biz az önce ya?
Abi.
Vlog az önce bitmedi mi?
Şimdi bir anda Mustafa abi.
Bu ipler ne zaman şarj doldursa vlog çekmeye başlıyor.
Hayır hayır. Bir anda Hilton çıktı dedim ki günümüzde böyle bir kısım varsa bu kısım da vlogda olmalı.
Yandık amına.
Çağrı şarjım bitecek. O çektiklerimi atsana bana.
Ha yani fanlarından, hayranlarından hiçbir şey gizlemiyorsun.
11'in arabasında iki tane video attım ya.
Efendim abi tam.
İki tane video çektim onu bana atsana bak.
Tamam atacağım abi bir saniye vlogdayız abi.
Sokacağım.
Çağrı.
Şu anda vlog.
Efendim abi.
Çağrı şarja tak. Şimdi.